Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Bugün konumuz bir iPhone sekiz.
Sanal bit pazarından satın almış olduğumuz indirimli linklerden giderek indirimli aldığımız bir iPhone sekiz ama yarısı var telefonun, yarısı yok.
Bu şekilde aldık. Bize yollayan kişi bu işi yapıyormuş anladığım kadarıyla ki ben iCloud'unu çıktım dedi.
Hı hı.
Ekrandan nasıl yaptı anlamadım. Biz de tamam dedik.
Hesaplı fiyat aldık zaten hani göreceğiniz üzere. O yüzden de biz de çok önemsemedik geri kalan kısmını. Ama umarız ki çalışıyor. Çünkü satıcının çok daha önce sattığı cihazlar vardı elinde.
Evet.
Ve yıldızı da yüksekti.
Şimdi
Bu arada sanal bit pazarı indirim linklerine nasıl ulaşabileceğinizi videonun ilerleyen bölümlerine dikkat dinlerseniz paylaşacağız.
Are you listening?
biz şimdi ilk önce cihazımızı böyle bir U S B tester'la test ediyoruz. Enerji alıyor mu almıyor mu?
Yani bundaki amaç Semih'in boşuna işte ekranda test etmemek. Cihazda bakalım ilk önce bir hassasiyet e, e, var mı?
Şu an güç çekti. Evet, şarj olmaya başladı. Yani en azından e, cihaza elektrik gidiyor ama tabii görüntü gelir mi açılır mı onu ekran takmamız gerekiyor. Yani bu alet hem ne kadar kapasite çektiğini onları da görüyorsunuz.
Yalnız bir şey diyeceğim ben.
Efendim.
Oğlum niye yeni aldığımızda test etmiyor, etmiyor?
Ne bileyim, bu masada bu duruyor diye ben bununla şey yaptım.
Şuna bakalım.
Ha, bir tane daha doğru, yeni bir tane almıştık.
Bu biraz daha ufak.
Evet, bu biraz daha özellikli bir alet. Şöyle hem daha kibar. Bilgisayarın gücünü de ölçebiliyor. Yani nasıl diyeyim size, yirmi dört volta kadar enerji ölçüyor diye biliyorum.
Aynı zamanda Type-C giriş ve çıkışları da var bunun.
Aynen öyle. Şimdi bunu hangisine takıyorduk? Tamam, orayı bulamadım. Buraya ne takacağım? Tamam. E, o görmeyecekler o zaman.
Power'e takacaksın ya, onu da ben mi söyleyeyim Erde? Her şeyi ben mi yapayım? Tamir yapayım istiyorsan.
Gene bütün dünyanın yükü İsmail'in sırtında.
Hayret bir şey ya. Ben bir öğretemedim şu makineyi kullanmayı.
Şimdi şöyle bir power bank'imiz var.
Farklı yöntemle de enerji verebilirsiniz ama powerbank'te enerji vermek daha kolay geliyor bize.
Ya şimdi elektriğe taksam siz göremeyeceksiniz.
Hem siz göremezsiniz öbür türlü.
Şöyle. Bu daha kibar. Her yerde taşınabilir. Powerbank'e taktık.
Bir de şöyle bir durumu var bunun. Bit pazarına gittiğiniz zaman alın bir powerbank yanınıza. Bir de bunu alın yanınıza. Götürün. Orada cihazlara sokun, çıkartın. Elektrik geliyor mu gelmiyor mu?
Aynen öyle.
Bakın, boşuna off cihazları almamış olursunuz.
Şu an enerji çekmeye başladı.
Osiloskop da var.
Var. Ee, bunun dili değişiyor aslında. Şu an Çince de. İngilizceye çevrilebiliyor. Bakın enerji çekiyor. Cihaz da biraz ısındı. Gayet iyi. Hem bu, bunun da çalıştırıp çalışmadığını da görebiliyorsunuz.
Bir de üstündeki girişlere baksana öyle.
Bunun üstünde biraz daha teferruatlı öttü telefonda bu. Ses.
Aha, telefon açıldı bu arada.
Telefon açıldı.
Bir daha bir dene. Telefonda hayat var en azından. Çünkü telefonu ekransız ve çalışmaz halde aldık.
Duymuyorlar ki, sen konuşmazsan duyacaklar.
Telefonu ekransız ve çalışmaz halde aldık.
İşte üstünde burada U S B Type-C çıkışı var. Bir de hafıza kartı girişi var. İçindeki yaptığım verileri kaydediyor.
Ama benim anlamadığım nokta, hafıza kartını kaydedip o kapasitesini ne yapacağız biz bunu? Hani öyle bir fantezi yaşayalım.
Bilmiyorum abi ya, biz pek önemsemiyoruz ama demek ki bir işe yarıyor. Ya, boşuna koymamış.
Demek yarıyor.
Ve yirmi dört volta kadar destekliyor. beş ampere kadar da gücü var. Yani gayet iyi.
Gayet iyi. Aynen.
Şöyle kibar bir kutuda geliyor. Kutusunu da göstereyim.
Ee, bu iki ürünü de açıklama bölümünde, yani hatta kullandığımız tüm ekipmanlar ekranda dahil olmak üzere yedek parça. Bu ürünler açıklama bölümünde linklerini bulabilirsiniz. İndirimli ve indirim kuponu linklerini bırakacağız arkadaşlar.
Şimdi buna gerçekten görüntü geldi mi gelmedi mi onu görelim. Test ekranımı getireyim.
Ama güzel, telefonun sesi çaldı.
Yani en azından bakalım.
Ekranda görüntü var mı? Önemli olan o.
Bu arada biraz önce biz videoyu durdurmuştuk. Biraz şarj ettik telefonu.
Üçüncüye videoyu durdurmak zorunda kaldık. Misafir geldi çünkü.
Test ekranımız arkadaşlar bu bizim. Biliyorsunuz her modelin bizim elimizde test ekranlarımız var.
Aha, elmayı gördük. Elmayı görünce ne oluyordu? Bilenler var mı?
Yani var, var olanlar yazsın yoruma.
Yani.
Şimdi gerçekten iCloud'u çıkıldı mı?
O zaman şöyle yapsak mı? Bu, bu telefonu hediye mi etsek?
Bakalım. Olur. Ekran şifresi dört tane sıfır dedi.
dört tane sıfır. Tamam arkadaşlar, bu, bu telefonu bir arkadaşımıza hediye edeceğiz.
dört sıfır dedi burada, sekiz altı rakamlı.
Nasıl? Nasıl dört tane sıfır oluyor o zaman? altı tane sıfır mı yoksa?
Bu arada linkleri biz sürekli paylaşıyoruz. Nasıl uygun telefona. Mesela geçen gün biz de bu dolap uygulamasının ismimizi gizleyerek satış yapıyoruz. altı tane de değil. Oradan bana arkadaş dedi ki e, lütfen dedi giyim kategorisine alır mısınız ürünü dedi. Niye olduğunu ben merak ettim.
Hı hı.
Giyim kategorisinde yüzde elli indirim kuponu mu ne varmış arkadaşın.
Hmm.
E, benim sattığım ürün yüz liraydı, elli liraya aldı.
Aa, süper.
Ya mesela o tarz indirimler de olabiliyor. Yani bu indirim kuponundan kastımız bizim bu. Demek kategoriler arası değişebiliyor indirimler.
Mümkün. Bir de şöyle, sanal bit pazarını soran çok arkadaşımız var. Halihazırda Tamir Et sıfırı takip edenler, yarışmalar yapıyoruz, çekilişler düzenliyoruz. Neyse. Çekiliş gerçi bayağıdan beri yapmıyoruz. Genelde yarışma üstünden gidiyoruz. Her neyse, biz orada indirimli linklerini de paylaşıyoruz sanal bit pazarının. Ama bu videonun açıklama kısmına da koyacağız indirimli linklerini. Sanal bit pazarı dediğimiz uygulama aslında Trendyol'un dolap uygulaması. Biz ona o adı taktık. Uygulamada çeşitli satıcılar var. Siz de satıcı olabiliyorsunuz. Hatta Semih deneme hesabı açtı kendine. Ciddi bir para kazandık. O parayla da mana coin aldık.
Kaç tane, kaç ayda? üç ay oluyor açalı arkadaşlar. altı bin lira kazandık.
Hepsini mana aldık arkadaşlar.
Hepsi de hurda ürünler. Yani isterseniz o hesabı da anlatırız detaylı olarak.
<laughs> Güzel bir iş ticaret oldu. O onunla ilgili detaylı bir video çekelim bir gün.
Da bunda şimdi şöyle bir yan var abi. Şifre yanlış.
Şifre yanlış.
Buna yazılım yükleyeceğiz.
dört sıfır.
dört sıfır olmadı zaten.
Ya iCloud çıkarsa bir de.
iCloud düştüm dedi. Ama bazen şey oluyor.
Artık
iCloud düşüyorlar ama şifreyi ekranını sıfırlamadıkları için cihazı ekran takması lazım sıfırlaması için.
evet.
Değil mi?
iCloud yani iCloud'u belki iTunes'ten şeyden düşmüştür.
iTunes'ten sıfırlayamıyor çünkü. Büyük ihtimal iTunes iCloud nokta com'dan düşmüş.
iCloud nokta com'dan düşmüştür.
Ama iletişime geçeriz. Çünkü oradan yorum bölümünden iletişim kurduk daha öncesinde.
Yani
Yine oradan o şekilde iletişim kurarız. O da olmazsa cihazı sıfırlarız.
o da olmazsa malzemelerini kullanırız.
Evet. Yarışmaları da Instagram'dan yapıyoruz. Hediye edeceğiz dedik ya bu, dedik ya bu cihazı. Yorumlarda ya belirtiyorsunuz şöyle, yani biz yorumlardan sizi görebiliyoruz. Instagram'daki adınızı görüyoruz. Öyle eşleştiriyoruz. Bunu yarışmayla mı yaparız, spontane mi yaparız? Şu an karar vermedik. Bunu ilerleyen günde Tamir sıfır Instagram'da paylaşırız.
Ya tabii bir de onu da açıklık getirelim abi. Yani biz şimdi hediye olaylarında şöyle de bir yol izliyoruz. Bazı arkadaşlar hiç yorum atmıyor. Sonra diyor hiç tamir videosu atmıyorsunuz diyor. E biz yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar her şey.
Ya burası sadece tamir kanalı değil, teknoloji kanalı. O an bizim aklımızda ne varsa, hoşumuza ne gidiyorsa onun videosunu yapıyoruz.
Evet.
Ki tamir videosu şöyle, üç yüz tane tamir videosu var kanalda.
Yani illaki biz yorumu da bunu atın demiyoruz. Biz bunu hediye edeceğiz ama bu videoda etmeyeceğiz belki.
Tabi bu video, bu video ile ilgili değil bunun hediyesi. Tabi.
Ya bir aradan altı ay geçecek. Belki biz bunu altı ay sonra anca canlandıracağız.
Aynen öyle.
Fırsat bulup.
Mesela iPhone on ikimiz var, hala ekran bekliyor. Çeşitli ekranlar geldi ama ekran soluk görüntü verdi. Hani şu altmış metre suya düşen.
E, ekranı arkadaşlar bir de şöyle bir durum var.
O da hediye edilecek, bekleniyor.
Tamam yani bizi de düşünün. Ekranına bize onun e, kaç lira dediler söyleyeceğim size. Yan sanayi ekranına iki bin T L para istiyorlar.
Bir de soluk bir görüntüsü var.
Yani ve güzel değil. Yani netleştiği zaman onu da
Çok saçma. Telefonu zaten bin lira emine almıştık.
aynen öyle. O da hak, aklımızda yani. Unutmuyoruz biz. Hepsini not ediyoruz. Merak etmeyin.
Birkaç coin videosu attık diye ka-, kanalın formatı mı değişti diye düşünmüşler. Öyle bir şey yok. Coinler sadece teknolojiyle ilgili. Biz de teknolojiyle ilgiliyiz ve coinler bizim ilgi duyduğumuz bir alan. O yüzden arada bir atabiliriz, atıyoruz. Ama ana konumuz tamir tabii ki de.
Evet.
Öyle bir şey yok kesinlikle. Kanalın formatı şu an için aklımızda da değişmiyor. Belki üç beş sene sonra değiştirebiliriz. Bu telefon hakkında söylenecek fazla bir şey yok aslında.
Ya zaten
Telefon çalıştı.
biz bir de alırken abimle hep şunu hesaplıyoruz. Diyelim bu hiç çalışmadı. Hiç çalışmıyor.
Aynen.
En kötü batarya, titreşim motoru, işte ses yeri, Wi-Fi grubu, arka kamerası, e, kasası, bunları değerlendirerek satarsak veya satmasak bile biz başka cihazlarda bunları değerlendirdiğimizde ne kadar bizi kurtarır ona göre bir yöntem izliyoruz.
Tabii ki yani. Zaten satın aldığımız rakamı da biliyorsunuz. Yani çok ufak rakamlar bunlar. Bu cihaza değer o rakam.
Evet.
Kurtarır yani her türlü.
Yani İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dediğim gibi açıklama bölümünde tüm kullandığımız ekipman linklerini bulabilirsiniz. Hoşça kalın.